Merhaba arkadaşlar. Biraz saksı değişimleriyle uğraşıyordum. Böyle aklıma geldi. Acaba bir gün sadece bir tane tür seçmek istesek siz hangisini seçerdiniz? Ben emin olun Bangkoklu'yu seçerdim. Şu an uykudalar, uyanacaklar. Artık Mart ortalarındayız. Şu güzelliğe bakın dostlar. Bebek gibi, gerçekten gülümsüyor gibi. İnanılmaz güzel. Tek tek ayıracağım. Kuruyan yaprakları çok incitmeden alacağım ve yerlerine dikeceğim. Uyanmalarını bekleyeceğim. Zaten yavaş yavaş uyanıyorlar. Bugün çok yağmurlu bir gündü. Şu güzelliğe bakın. Aynı zamanda Bangkoklu bölümü var dostlar. Oynatma listeme girerseniz orada Bangkoklu bölümünü görürsünüz. Orada her evreleri, üretimleri, bakımları zaten var. Böyle aklıma bir soru geldi. Hani siz hangisini seçerdiniz? Sadece bir tane tür hakkımız olsa. Ya Allah korusun tabii öyle bir şey olmaz da. Ama ne bileyim böyle hoşuma gitti. Baktım. Acaba hangisini dedim. İyice çiçekleri de kontrol ettim. Gerçekten Bangkoklu'yu alırdım. Yeniden doğuşu simgeliyor bence. Çiçek açıyor, ölüyor. Minicik bir bebekten tekrar dünyaya geliyor. Tekrar tutunuyor hayata. E, türünü yok etmiyor hiçbir zaman. Uyuyor, uyanıyor. Böyle prenses gibi harika. Güzelliği. Siz hangi türü seçerdiniz? Ben sadece bunu seçerdim. Karar verdim. Yani bugün Bangkoklularla uğraşırken hakikaten en sevdiğim tür bu dedim. Tam da güneş çıktı. Çok daha güzel görünüyorlar. Biliyorsunuz dostlar, basit bir telefonda çekim yapıyorum. Ama inanın en iyisini yapmaya çalışıyoruz bütün videolarımızda. Bize destek olursanız çok seviniriz. Abone olun, beğenin bile demiyorum biliyorsunuz. Sizler zaten e, bizi takdir ediyorsanız, e, hani minicik faydamız oluyorsa siz zaten beğenir ve abone olursunuz. Bu güzelliği böyle görün iste- istedim saksı değişiminde. Çünkü zaten videolarım var. Onları da izlersiniz. Hepinize sevgiler dostlar.